Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Firmamız Aras Enerji, güneş sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Güneş santrallerinin kurulumu, ele, komponentlerin üretimi, ithalatı, ihracatı birçok alanda elektrik sektöründe çalışmaktayız.
Peki e, organizasyonu nasıl buldunuz?
Organizasyonu mükemmel buldum. Bu kadar farklı ülkelerden insanla bir, bir arada hayatımda ilk defa tanışma fırsatı buldum ve bu da sizin sayenizde oldu. Birçok fuara ben katıldım. Fakat ilk defa firmam olarak ben bulundum bu fuarda ve inanılmaz da keyif aldım.
E, peki hangi pazarlarla, hangi ülkelerden e, iş insanlarıyla, müşterilerle tanıştınız?
Ee, özellikle Fas'tan çok katılımcıyla tanışma fırsatım oldu. Mısır'dan çok katılımcıyla tanışma fırsatım oldu. Ee, Irak'tan, Lübnan'dan, Libya'dan, Filistin'den e, ve e, Senegal'den dahi e, müşterilerim oldu. İnşallah hepsinin kontak numaralarını aldım. Fuar bitiminde hepsini bir bir e, ilk önce telefonla, sonra fırsat bulabilirsem e, ziyaret etmeyi düşünüyorum.
Harika. Önümüzdeki yıllarda o zaman aramızda tekrar görmek isteriz.
İnşallah belki burası bizim buluşma noktamız olacak bu yeni tanıştığım müşterilerimle.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.